Hazırım.
Hadi gidelim.
Bu defter çok işime yarayacak. Hoşçakalın.
Görüşürüz Sofya. Merhaba. Okul açılmak üzere. Çocuklar alışverişe başladı bile. Acaba sıradaki müşteri kim olacak? Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hadi okul alışverişini yapalım.
Olur. Size ne lazım?
Hmm.
Hmm, bir cetvel aldınız. Kaleme de ihtiyacınız var mı?
Evet, kurşun kaleme ihtiyacım var.
Kurşun kalemler burada. Alabilirsiniz.
Sepete koyuyorum. Smarta defter.
Defterlerimiz burada. Hmm, bunlardan bir tanesi çizgili, diğeri ise çizgisiz. Sepete koyalım.
Ee, başka ne alacaktık?
Hesap makinesi. Makas almayı unutmayalım.
<laughs> Bu çocuk makası. Okulda çok işime yarayacak.
Pembe dosya aldım.
Süper. Smarta etkinliklerini bu dosyada saklayabilir.
Ee, şey, çanta da alabilir miyiz?
Bunu ister misin?
<gasps> Gökkuşağı. Çok güzel Derin. Alalım mı?
Alalım.
Çok güzel çanta seçtiniz.
<laughs> Bütün okul alışverişimi yaptım. Bay bay.
Pembe.
Sırada. Aa, ben alacağım.
Ee, e, çek, çekil.
Ya.
İlk ben dokundum.
Ama sıra bendeydi. Ben alacağım.
Ya bana ne, bırak.
Ben takacağım işte.
Ya bırak.
Aa! Aa, dizim.
Oh olsun sana. Ha.
<laughs> Sen şimdi görürsün. Ay. Aa,
Saat kaç oldu ya? Mira ne zaman gelecek? Oh. Bu kimin numarası? Alo?
Alo, merhaba. Sevcan Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet benim.
Ben Mira'nın okulundan arıyorum da.
Buyurun.
Kendisi şu anda serviste ama size bir bilgi vermem gerekiyor.
Tabii.
Ee, okulda arkadaşıyla ufak bir tartışma yaşadılar da.
Aa öyle mi?
Hı hı.
Ee, tamam. Bilgi verdiğiniz için teşekkür ederim. Ben Mira ile konuşuyor olacağım.
Tamam, teşekkür ederim.
İyi günler. Hah, geldi. Mira, ne oldu sana böyle? Anlatmak ister misin? Anlatmayacağım. Hı. Tamam. Ben şu yüzünü elini temizlerken anlatmak istersen dinlerim. Hı. Tamam. Hı. Ay bu ellerine ne oldu böyle? Biliyor musun Sevcan? Biz Niloya ile tartıştık. Öyle mi? Neden? Biz kule yapıyorduk sırayla. Sıra bendeydi. En üstte ben koyacaktım. Ama Niloya beni itti. Sonra ben de gittim onun saçını çektim. O da benim saçımı çekti. İkimiz de düştük. Ben de ağladım. <laughs> Hmm, peki sence kim hatalı? O. Sadece o mu? Evet. Miracığım, evet sıranız varmış. O sırayı bozmuş. Ama sonradan sen de onun saçını çekmişsin. Sen de hatalı duruma düştün. Miracığım, okuldaki oyuncaklar hepinizin oyuncağı. Birlikte güzel güzel oynamalısınız. Hem böyle ufak bir problemden böyle tartışmanıza hiç gerek yoktu. Ee, şu saçını da toplayalım mı? Evet, toplayalım. Sevcan, aslında ben Niloya'yı çok seviyorum. Biliyorum. Yarın barışırsınız. Hı. Şöyle güzelce tarayalım. Biraz acıyabilir. Ay. Oh. Ay. Hı? Yarın Niloya ile ne oynayacaksınız? Hmm. Evcilik oynarız. Ben anne olurum, o da çocuk olur. <laughs> Tamam. Şimdi git üstünü değiştir. Kirli at bunları yıkayalım, tamam mı? Tamam. Hop.
Hayır, gitmeyeceğim. Ben okula gitmek istemiyorum.
Aa, Smarta olur mu? Okula gitmek çok eğlenceli.
Hayır, ben çok korkuyorum. Ayrıca orada kimseyi de tanımıyorum.
Hı, bunu bildiğim için Smarta, eğer okula gidersen ne kadar güzel şeyler yaşayacağınla ilgili senin için bir oyun hazırladım. Şimdi Smarta, sabahları okul servisi gelip seni kapının önünden alacak.
Geliyoruz.
İşte Smarta, okul servisiyle okula geldiniz.
Peki bu kim?
O senin öğretmenin. Bak seni bekliyor.
Günaydın çocuklar. Hadi bakalım herkes sınıflarına. Peki şimdi ne olacak?
Şimdi yeni okul arkadaşlarınla tanışacaksın. Hadi biz de sınıfa girelim. Smarta, hadi yeni arkadaşlarınla tanış. Sor bakalım isimleri neymiş?
Merhaba, ben Smarta. Senin adın ne? Benim adım Dilara. Merhaba Smarta. Benim adım Ali Mert. İstersen benim yanımda oturabilirsin. Teşekkür ederim. Peki sonra ne olacak Nicole?
Birlikte yeni şeyler öğreneceksiniz. Ders bitince de dışarıya çıkıp oyun oynayacaksınız.
Ah, zil çaldı.
Hadi çocuklar, bahçeye. Smarta, gideceğin okulun bahçesinde çok güzel bir oyun parkı var. Orada arkadaşlarınla oynayabilirsin.
Smarta, kaydıraktan kayalım mı? Olur. Hop. Önce sen kay Smarta. <laughs> Tamam. Hoppa. <laughs>
Ey Smarta, hala okula gitmekten korkuyor musun?
Hayır, korkmuyorum. Hatta okula gideceğim için çok seviniyorum.
<laughs> Bu harika. Görüşürüz arkadaşlar.